Orada orada.
Short'a dikkat.
Bravo. E-box, E-box 7 6, E-box 7 6. TP attı bir yere.
Ben short'u alacağım.
Ulti attı. Main'e crossluyum.
Bir main, bir main.
Körüm.
Helal. Helal. Lan arkanda, arkanda bir arkanda bir tane daha var.
Oğlum sakin ol, bir tane daha var.
Oğlum nereye vurduğunuzu söylesenize.
Oğlum birini kandırdı. 5 gördüm sol üst sağ üstte yaptan aşağı diye çığlık attım amına koyayım.
Ya siktir.
Kanka 5'i gördüm sağ üstte yaptan aşağı diye vardım abi.
Flash aim.
I'm blind.
Nice.
Zehra abla küfür edince kızıyor musun? Evet, inanılmaz sinirleniyorum. Bazen yayınını izliyorum ve küfür ettiğimde ben WhatsApp'tan yazıyorum sakin şampiyon. <laughs> Küfür etme diye.
Ama anne ben oyun dışında küfür ettiğimi görüyor musun?
Hayır hayır, asla, hep oyunda ediyor. Normal hayatta küfür eden bir çocuk değil. Ama oyunda hiç duymadığım böyle değişik küfürleri duyuyorum.
Oku.
Böcek.
Oy. Bir şey oldu.
Çınar.
Kalpler kırıldı. Kuka'ya bir bak.
67 can E çekti. Oğlum çok iyi ya.
Tek tabanca.
Siktir git.
Yeter.
Oho. Hırslandı biri mi?
İki var orada short. Tamamdır abi.
Ya tutturamadım aynen, o çok büyük aslında.
Dikkat.
Neyse.
Helal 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 helal.
Long'da Reyna vardı.
Abi vlog mu çekiyorsun amına koyayım? Hayatını flaşını yedi adam.
Bir düşman kaldı.
Oy!
Helal.
Karışmayın.
Helal aslanıma be.
Tabanca.
Sağında la orada.
Oğlum. Oğlum ne oldu orada? Benim elimdeki silah değil miydi?
Arkanızdayım. Yani lafın gelişi.
Bir düşman kaldı.
Ananı avradını, bunu kulübe almamız lazım lan.
Elimle koymuş.
Aso çupur geliyorlar.
Kanka niye vurmuyor onu?
Sıkıntı yok ya.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Oy! Aso?
Sıkıntı yok.
Sağ altına baksana.
Şorta gelmiştir.
Güzel.
Son 30 saniye.
Hamama dikkat.
Bomba dostum yolda.
Hamamda ses aldım sol tarafta. Aa!
Of! Klip al chat. Chat klip al.
Ya 5 dolar ya abonelik. Şu 2, şu 3. Beyler 3 mermi 3 kill bak.
Abi ben bir şey diyeceğim. Site olduğumu unuttum artık, biliyor musun?
Bir düşman kaldı.
Ne oluyor?
Oğlum bu çok tatlı değil miydi ya?
Körler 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 körler.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ne yapıyorsun kanka?
104 onun.
Girdi mi?
Evet. Sakin.
4 tutuyordu.
Helal lan.
Ne oldu?
Dayı.
Dostlarımı yok edemezsiniz. Çanta yolda. Çanta yolda.
Oy ay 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 ay.
Bekle bekle bekle, ultim.
Bir düşman kaldı.
Yukarıda, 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 heaven, heaven.
Helal lan.
Ayakta kalan son oyuncu.
Low HP sola solunda.
Dinlen artık.
Bir düşman kaldı.
Oy what?
Aldın mı lan? Aldım amına.
Aldın aldın. Helal ama.
Thank you.
Tek tabanca.
Drone var mı? Bir drone var mı acil? Drone'u kırsana. Çıkmaz, drone'u kır, drone'u kır.
Ay bir
Short'a flash dönmüş abi.
Helal.
Nice. Midat, Midat flash Midat.
One more mid, one more, one more. Bir daha. Nice.
Nice bro.
Bilik, bilik, bilik.
Oh my god. BBL, BBL.
Falan nasıl oynuyor falan diye falan bayağı böyle bayağı mermi atıyor, pakta falan bölüyor mermi.
Çekilin yolumdan.
Gel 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 arka geçin önüne. Çok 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 geç arkaya geç.
Lazım botun. Niye ama?
Bu Diamondlar niye böyle ya?
Sıfır vermiş var.
Masum gitti.
Oğlum çok tatlı
geldi mi?
Şaka galiba bu yani hani. Masum bozuldu abi. Kameram da bozuldu.
Ne yapıyorsun hayatım?
Aşkım masum tıklamıyor.
Long AWP.
Nasıl tıklamıyor?
Tıklamıyor. İkisi de tıklamıyor.
CT geldi.
Ha masa üstünde tıklıyor. Burada tıklamıyor.
Phoenix ne yapıyorsun Phoenix?
Mouse bozuldu.
Oğlum masa üstüne tıklayabiliyorum.
Bilgisayarda kendin gibi salak ettin ha, fark ettin mi? Bugün böyle bir sıkıntı var bugün.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bilgisayar olduğunun farkında Bence, ya da mouse olduğunun farkında olmayabilir.
Bug mı?
Çık gir yap abla.
Silah mermisi yok diyorlar. Evet.
Aşkım salak mısın?
Hayır. Bir dakika bu nasıl? Abi tamam.
Beyler ikiye kaldı.